Çok kıymetli aksakallarımız, bilgelerimiz, ulularımız, ulu çınarlarımız, saygıdeğer bakanlarım, kıymetli devlet erkanı, değerli konsoloslar, başkonsoloslar, kıymetli rektörlerim, milletvekillerim, belediye başkanlarım, çok kıymetli aydınlar, sivil toplum teşkilatlarının değerli liderleri, meslek odalarının, mesleki teşkilatlarının çok kıymetli başkanları ve temsilcileri, değerli iş adamları, kıymetli dostlar. Türkiye-İran dostluk, kardeşlik ve işbirliği törenine hoş geldiniz, şeref verdiniz. Biz İpekyolu Kamu Diploması Teşkilatı olarak ve ondan önce de yine araştırmacı bir gazeteci sıfatıyla çok toplantılar yaptık. Çok değişik ülkelerde, farklı yerlerde toplantılar yaptık. Özellikle Orta Asya ile ilgili, Kafkaslar, Balkanlar, pek çok ülkeyle ilgili önemli çalıştaylar, kurultaylar, sempozyumlar gerçekleştirdik. Ama bu toplantının çok özel bir önemi var, çok özel bir hususiyeti var. Türkiye ile İran arasında ilk defa böyle bir toplantı gerçekleşiyor. Ben 35 yıllık gazetecilik ve içtimai cemiyetçilik hayatımda şahsen rastlamadım, görmedim. Bilmiyorum Sayın Rektörüm siz gördünüz mü? İlk defa Türkiye ile İran arasında bu kapsamda bir toplantı gerçekleşiyor. Burada gerçekten hem İran'ın hem de Türkiye'nin çok değerli insanları var. Çok büyük kıymetleri var. Bakın bu salon 500 kişilik bir salondur ve şu anda tıklım tıklım. Burada gerçekten çok önemli bilim adamlarımız var, aydınlarımız var, rektörlerimiz var, devlet adamlarımız var. 300'e yakın iş adamımız var. İş adamımız var. Yani bu toplantı inşallah Türkiye ile İran arasında yeni bir dönemin başlangıcı olacaktır diye umut ediyoruz. Ve bu toplantıların benzer çalışmaların bundan sonra da devam etmesi gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü Türkiye ile İran aslında kadim bir medeniyete sahip, köklü bir devlet geçmişine sahip, zengin bir tarihi ve kültürel mirasa sahip iki ülkenin evlatlarını teşkil ediyor. Dolayısıyla bu iki dost ve kardeş ülke arasındaki dostluk, kardeşlik, işbirliği, ticari işbirliği, ekonomik işbirliği, kültürel münasebetler bunların artarak devam etmesi gerekiyor. Biz de bu misyona hizmet amacıyla bu toplantıyı gerçekleştirdik. İnşallah hayırlara vesile olur. İran'ı ben birkaç defa ziyaret ettim. İnanın Anadolu'dan çok fazla bir farkı yok. Tahran'da, Tebriz'de, Urumiya'da, Diğer şehirlerde kendimi sanki Türkiye'nin vilayetlerinde gibi, Türkiye'nin şehirlerinde gibi hissettim. Misafirperver insanlar. Yani sadece orada yaşayan bizim Türkler değil, oradaki Farslar, Kürtler, işte Araplar, bütün İran halkını biz bir bütün olarak görüyoruz. Hepsi bizim kardeşimiz ve biz her zaman İran'ın toprak bütünlüğünü, İran'ın kendi değerlerini savunuyoruz. Öyle de olması gerekir. Bölgesel huzur açısından, bölgesel kalkınma açısından ve refah açısından İran'ın toprak bütünlüğü, İran'ın huzuru, İran'ın kalkınması, refahı, inkişafı bizim için değerlidir. Tabii burada İran'ın yeni Cumhurbaşkanı saygıdeğer Doktor Mesut Pezeşkiyan onuruna verilen bir yemek toplantısındayız. Sayın Pezeşkiyan söylemleriyle, vaatleriyle gerçekten geleceğe umut taşıyan, ışık taşıyan çok değerli bir devlet adamı, mütevazi bir insan. Onun döneminde ilişkilerimizin artarak devam edeceği kanaatindeyim. Ve bundan sonra da bu çalışmalarımız sürecek. Ben burada sözü çok fazla uzatmak istemiyorum. Bu toplantının teşkil edilmesinde çok büyük maddi ve manevi emeği olan benim 30 yıllık dostum, kadim dostum, iş adamı Aslan Turancı Bey'e bir alkış rica ediyorum. Ve İran İslam Cumhuriyeti'nden ülkemize teşrif eden çok değerli devlet adamlarına, Sayın Cumhurbaşkanı'nın en yakındaki çok kıymetli insanlara, akil insanlara, değerli bürokratlara, değerli danışmanlarına, bakanlarına, milletvekillerine de Türkiye'yi ziyaretlerinden, teşriflerinden dolayı şükranlarımı sunuyorum. Onur verdiler, şeref verdiler.